Denizli Cerrahi Hastanesi'nde genel cerrahi alanında kullanılan mide balonu işlemiyle alakalı nasıl ve kimlere uygulanır, ne kadar kilo verilir ve işlem sonrasında tekrar kilo alımı mümkün mü gibi birçok sorunun yanıtını operatör doktor Özgür Kaya Deha T V mikrofonlarına anlattı.
Mide balonu kilo verme sorunu olan hastalarda kilo vermeye yardımcı olarak uygulanan endoskopik bir yöntemdir. Diyet ve sporla kilo veremeyen insanlara yardımcı olmak için uygulanan bir yöntemdir. Sedasyon altında öncesinde uyutuyoruz hastamızı. Daha sonra endoskopi yöntemiyle mide boşluğuna çeşitli boyutlarda balon yerleştiriliyor. Bu mide hacminin küçülmesini sağlıyor. Bu şekilde hasta gıdalarını alırken daha az bir gıda alarak doyması sağlanıyor. Bu şekilde de kalori kazancı yapılarak hastada zayıflama sağlanıyor.
Operatör Doktor Kaya yaptığı açıklamalarda bu işlemin riskli olmadığını belirtirken kilo kaybı sağlandıktan sonra belli bir plana uyularak dengeli beslenme, spor gibi kilonun kontrol altında tutulabileceğini, aksi takdirde eski kiloya dönülebileceğini belirtti.
Şimdi mide balonun çeşitli tipleri var. altı aylık kalanlar, bir yıllık modelleri var. Kalış süresi kilo vermede çok etkili. Gene aynı şekilde hastanın bu sürede tükettiği gıdalar, gıdaların kalorileri ve hastanın yaptığı spora bağlı olarak verilen kilo miktarı değişmektedir. Fazla kilosunun yaklaşık yüzde elli ila yetmiş, elli ila altmışı arasında verme şansı var hastalarımızın. Şimdi mide balonu hacim kaplayıcı mekanizma üzerine etkili bir yöntem olduğu için balon çıkarıldıktan sonra belirli bir kilo alım oranı var hastalarımızda. Bunu önlemek için balon çıkarıldıktan sonra belirli bir süre hastaların sıvı diyet yaparak midenin eski hacmine ulaşmasını sağlamak gerekiyor. Mide balonu sonrasında hastanın mutlaka mide koruyucu tedavi alması gerekiyor mide ülserinin önüne geçilmesi için. Onun dışında mutlaka bir e, diyetisyen takibi yapılmasında fayda var. E, hastalarımız az miktar, az miktarda gıdalar alıyor ama bunların kalorilerinin de düşük olmasına dikkat etmek lazım. Gene e, karbonhidratlı beslenmeden uzak durmaları gerekiyor ve mutlaka e, spor yaparak da bu işleme destek olmaları gerekiyor.